on bir Kasım iki bin yirmi beş günü öğleden sonra tüm Türkiye'yi yasa boğan bir haber duyuldu. Azerbaycan'dan hareket eden C yüz otuz Herküles tipi askeri nakliye uçağı Gürcistan hava sahasına girdikten sonra başkent Tiflis'in yüz kilometre doğusunda sınıra beş kilometre mesafedeki Kakheti bölgesine düştü. Gürcistan Hava Kontrol yetkililerine göre havalandıktan yirmi yedi dakika sonra radar görüntüsü kaybolarak düşen uçakta yirmi evladımız maalesef şehit oldu. World of Türkiye yazarı, Güvenlik Politikaları Uzmanı Profesör Doktor Celalettin Yavuz, Gürcistan'da düşen C yüz otuz üzerinden komplo teorileri başlıklı yazısında kazayla ilgili değerlendirmelerini kaleme aldı. Bu olayın iktidar ve muhalefet televizyon kanalları tarafından olabildiğince komplo teorileri destekli şekilde ele alındığını belirten Yavuz, kimi uçağın içinde patlama olmuştur dedi, kimi kopan pervanenin kuyruğu biçtiği için düştüğünü söyledi. Kimileri de diğer ülkelerin yapmış olacağı üzerine ahkam kesti. Hatta bu olayı da FETÖ'ye bağlayan oldu. Artık paranoya haline gelen bir millete dönüşmekte olduğumuz bu son olayda da görülünce konuya değinmekte yarar görüldü dedi. Yavuz analizinin devamında şu ifadeleri kullandı. Televizyon kanallarında ilk suçlananlardan biri son dönemde siyasi ilişkilerin iyice bozulduğu İsrail oldu. Sebebi uçakla intikal edenlerin önemli bir kısmının F on altı uçağı bakım personeli olmasıymış. Türkiye'nin iki yüz civarındaki F on altılarını daha da atıl kılmak maksadıyla İsrail'in olası bir Türkiye-İsrail çatışması öncesi bu olayı tertiplemiş olacağı üzerine ahkam kesildi. Eğer bu olayı Mossad'ın tertiplediği ortaya çıkarsa İsrail kendisine Kafkaslar'da ve İran'a müzahir bölgede en yakın ülke olan Azerbaycan'ın kaybedilebileceği öngörüsünde bulunamaz mı? Bir diğer teori de Ermeni, Ermenistan'ın tertipleyebileceği yönünde. Zira uçak Dağlık Karabağ'ın Ermenistan'dan geri alınışının yıl dönümü münasebetiyle Azerbaycan'a intikal edenlerin dönüş yolunda düşürülmüştü. Ancak bu olayı füzeyle gerçekleştirebilecek Ermenistan bunu yapmış olsa mutlaka belli olurdu. Bunun sonunda Ermenistan son dönemde Trump'ın da aracılığında yakaladığı Türkiye ve Azerbaycan'la normalleşme siyasetinde büyük hasar al- alabilirdi. Olayı Rusya'nın tertip etmiş olabileceği ve eğer böyleyse bunun savaş sebebi sayılabileceğini söyleyen strateji uzmanları da oldu diyen Profesör Doktor Celalettin Yavuz, aslında bu olayın arkasında olabilecek ilk ülkenin Rusya olması ilk bakışta normal gelebilir. Zira Rusya hem Zengezur koridoru gelişmesinde denklem dışına itildi hem de Ermenistan'la ilişkileri gerildi.
Rusya'nın Aralık iki bin yirmi dörtte vurduğu ve Kazakistan'a düşen Azerbaycan Hava Yolları'na ait bir uçak sebebiyle sabıkası da bilinmekte. Eğer C yüz otuz da aynı şekilde vurulacak olsa Rusya'nın vurduğu ortaya çıkacak. Bu kez de Karadeniz havzasında pek çok konuda işbirliği içerisinde olduğu Türkiye ile gerilim yaşayacaktı. Bu durumsa Rusya-A B, Rusya-NATO iplerinin gerildiği bu dönemde Rusya'nın hiç de arzu edeceği bir senaryo olamazdı değerlendirmesinde bulundu. Bir diğer komplo teorisinin de olayı Türkiye'ye mesaj vermek için A B D ve Siyonistlerin tezgahladığı yönünde olduğunu hatırlatan Yavuz şu ifadeleri kullandı. Bu maksatla uzaydaki uydular vasıtasıyla lazer silahı kullanmak suretiyle vurulmuş. Maksat Suriye ve Gazze şeridinde Türkiye'nin sesini kısmak içinmiş. Bu arada uçağın görünmez kurşun ya da kinetik olmayan müdahale kavramlarıyla süslenen elektronik harp kullanılarak tüm silah ve seyir sistemlerinin köreltildiği de ileri sürüldü. Bunun yönlendirilmiş enerji silahı ile de yapılmış olabileceği iddia edildi. Şayet İran'ın yukarıda belirtilen senaryolara uygun imkan ve kabiliyetleri olsa bu olayı İran'a yıkacaklardır kuşkusuz. Ancak olay İran'ın kolayca ulaşabileceği bir bölgede gerçekleşmedi. Bir diğer iddia da uçağın aşınan veya yorulan malzeme sebebiyle ya da ağır yükün kayması sonucu üzerine gerçekleşmiş olabileceğiydi. yirmi dört bin fit yani yaklaşık sekiz kilometre yükseklikten düşen uçak kazasının iki bin on yedi yılında A B D'nin Mississippi eyaletinde eğitim esnasında bir C yüz otuz uçağının kazasıyla benzerlikler taşıdığı üzerineydi. O kazada da uçağın kopan pervane parçaları kuyruk ve gövde hasarı yaratmış, uçak havada parçalara ayrılmıştı. bin dokuz yüz elli sekiz yapımı Suudi Arabistan tarafından hizmet dışına çıkarıldıktan sonra iki bin on ikide satın alınan uçağın düşüşünü bu ihtimale bağlayanlar oldu. Ancak muharebe uçaklarına göre kullanım ömrü çok daha uzun olan bu uçakları Türkiye uzun bir zamandır güvenlikle kullanmakta. Zaten uçağa aviyonik modernizasyonu uygulanmış, planlı bakım çizelgesine göre on bir Eylül on iki Ekim iki bin yirmi beş döneminde gövde, motor ve pervane bakımları zamanında yapılmış. Türk Hava Kuvvetleri'nde C yüz otuzlara ilaveten yine aynı yaşlarda Almanya üretimi C yüz altmış Transall nakliye uçakları da güvenle kullanılmaya devam etmekte. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamaları üzerinden yapılacak çıkarımla ilgili görüşlerini de paylaşan Celalettin Yavuz şunları söyledi.
Olayın gerçekleşmesinin ardından akşam on yedi sularında Gürcistan tarafından bölgede araştırma başlatılmış, ancak Türkiye araştırmanın Türk kaza kırım ekipleriyle birlikte yapılmasını isteyince ertesi sabah erken saatlerde incelemeye başlandı. Neticede şehit naaşları ve olayı daha iyi açıklayabileceği düşünülen kara kutuda bulundu. Kazanın ardından on iki Kasım'da Milli Savunma Bakanlığı C yüz otuz uçuşlarını geçici olarak durdurdu. Milli Savunma Bakanlığı uçakta mühimmat olmadığını, uçağın Suudi Arabistan tarafından hizmet dışına çıkarılmadığını, aksine ihtiyaç fazlası olduğunu, gerekli onarım ve yenilemeler yapıldıktan sonra iki bin yirmi ikiden itibaren kullanıldığını, benzer uçakların Suudi Arabistan tarafından kullanılmaya devam ettiğini ifadeyle ilk değerlendirmeler sonunda dışarıdan bir müdahale veya sabotaj ihtimali bulunmadığı kanaatinin güçlü olduğu ifade edildi. Milli Savunma Bakanlığı tarafından kaza kırım ekibinin kara kutunun incelenmesi de dahil tüm verilerden istifade ile kazayı aydınlatabileceği bilgisi verildi. Sonuç itibariyle kara kutu bulunup olay açıklanmadan önce olayı nerelere çekmedik ki diyen Profesör Doktor Yavuz analizini şöyle noktaladı. Hele de sosyal medyada konunun uzmanı tarafından yazıldığı ileri sürülen ama yazarı ve kaynağı belli olmayan tevatürlere inananlara ne demeli?